Şu şeye bakacağım da. Bizim yapabileceğimiz basit bir görev var mı diye bakacağım.
Buyurun hocam. Bekliyoruz. Beklemedeyiz.
<sighs>
Ya Connie'ye bak, yine bir X-ray diye bir görev var. Orada da Connie diyor anasını.
Aramam sormam bir daha.
Abi zaten bu hayatta bir, bir konniler bir nonniler ya.
Nonniler ya vallahi.
Yalvarırım bir de Allah'a.
Bir baksana Ömer şeye, görevlerden X-ray'e. Diyor ki on tane adamı radyasyonda headshot at diyor otuz beş metreden.
Bakayım hocam hemen.
Erasının ama otuz beş metre radyasyon içinde nasıl hesap?
Eh, eh. Hem otuz beş metreden hem de şey radyasyondayken.
Yok anasının ami Durgay.
Ra, ra, <laughs> bu, onun için bunu yapmak için radyasyon hapı var, tamam mı?
Çok şey istiyor hocam.
Ya da maske neyse. Onlardan bulup öyle yapmak lazım. Ya ben işte bak aslında benim bundan sonraki oyunu yayın yapacağım program böyle olması lazım. En azından bir oyundan devam ederiz. Dead Drop üç Connie <laughs> Battle Notes diyor. Dead Drop üç Cargo Ship.
Onu da geç.
Kill three Reinforcement Helicopters on Ashika Island.
Kill three Renaissance Helicopter bence şey bence şey güzel. Ee, Ashika Island görevi güzel bence.
Ashika Island mı? Son Wing Clip dediğim görev mi?
Evet evet.
Bak daha ikinci şey. Aa ben bu arada Tier ikide yapmışız. Level ikide. O basit şeylermiş herhalde.
Neyi yapmışız hocam?
Extra dört weapons diyor. Onun süresi var on yedi saat. Level ikide birkaç tane görev yapılmış da. Bilmiyorum hocam.
Ben bilmiyorum.
Biz gene, gene rastgele, ben seçmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Rastgele oynayalım. Ashika'ya mı seçelim? Ne yapayım?
Ashika'yı seç ya. Bu, bu sefer harita farklı olsun.
Tamam, şu bir tane görevi şey yapıyorum.
Hocam Hayday'da baltanız var mı ya? Balta lazım, testere lazım, balta lazım ya.
<laughs>
Hallederiz hocam.
Hazal abla.
Hasan abla yardım lazım.
Dur, edit mission değil. Confirm edit. Bu key kartlar üstümüze mi kalıyor bizim ya?
Evet.
Ama bak bu haritayı baş, diğer karakteri seçiyorum. Bunlar Almaz Rahtada falanmış. O yüzden hiç har, har, harcamayayım ben onu.
<chuckles> Ha öyle miymiş? Dur. Dur dur belki.
Sen bak o şeyin üstüne gel. Çıkıyor zaten.
Bu Almazra Stronghold Keycard zaten şey.
Aa yo. Unequip dersek iptal o.
Stronghold herhangi bir Stronghold'u açıyor.
Öyle mi? Hangisi? Key card mı?
Hı hı.
Anahtar mı?
Keycard, keycard. Anahtarlar belli yerlerde, şeyler stro- e, keycardlar her yerde.
Bir şey soracağım.
Heh.
Yayına bak bir. Şu menüde unequip dersem gene diğer karakterde kalır mı acaba?
Bakıyorum. Bilmiyorum ki valla.
Aklıma anafen çocuk geldi.
Ne alaka oğlum şu an anafen çocuk?
Bir anda geldi yemin ediyorum.
Unequip dedim bakayım. Ana sıçtık.
Anafen çocuk.
Sıçtık. Ha yok. Stash'te kalıyor, tamam.
Keys tamam kalıyormuş, okey. Anafen çocuk.
Kız sağlam hiç yerinde değil. İnsanın aklına niye durduk yere anafen çocuk gelir?
Ee, bir dakika yavrum. Ammo box var mıydı bende? Trophy sistem. Tamam. Confirm. Matchmake. <clears throat> Mesela bir önceki oyun sizce atılır mı?
Atılır bence ya.
Aa, Call of Duty drop kazanmışım lan. İki tane. Ne kazanmışız hocam? <coughs>
Az veren candan çok veren maldan mı? Bir atasözü vardı.
Connie Soldiers. Rüyalarıma girecek Connie Soldiers.
Of, sniper'ım ne güzel parlıyor mavi mavi. Tamam, bu kadar hayda yeter. İneklerim, kendinize iyi bakın. Çatışmaya gidiyorum ben.
Çatışmaya gidiyorum hocam.
Abilere selam.
Çatışmaya devam. Ya bu adamdan çok garip sesler geliyor oğlum, sen iyi misin ya?
Sa- Samet bugün iyi değil. Samet bugün iyi değil abi.
Esnerken çığlık atmayayım diye kendimi tutmaya çalıştım ama bu sefer de çok yanlış anlaşıldı.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen, ne yaşıyorsun ya? Bak sana bir tane ekrana perat atıyorum.
Samet harbi bugün iyi değil.
Samet bak senin için.
Porno mu izliyorsun lan?
Çıkacak mı acaba yayına ses? Herhalde çıkmadı tepki gelmediğine göre.
Evet. <chuckles> Niye çıkmadı?
Allah bana çok gecikmeli geliyor şu an yayın ya.
Evet, hâlâ havadasın mesela şu an.
Şey yapıyor ya çünkü. Oyuna odaklı olduğu zaman şey yapıyor.
Aha geldi.
Ee,
Geldi mi? Ses çıktı mı?
Ya geldi. Yok, ses çıkmadı.
Tamam ayarlarız onda. Şey porno mu izliyorsun lan diyordu orada.
<chuckles>
Keşke görevlerin nerede olduğunu işaretlese ya.
evet ya.
Ömer bunun şey radyasyon dediği şu işaretlediğim yerdeki değil mi? Oradayken vur diyordu adamlar herhalde.
Evet evet orası orası. Orası.
Ne oluyor?
Aa, koniler var burada. Koni var burada. Koni var.
Aa Connie vur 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 vur.
Tamam bitti.
Orospu'nun çocukları.
Burası galiba.
Yok H iki Island iki oldu şu anda.
İki oldu evet.
üç oldu. Bu bakayım.
Oldu.
dört oldu. beş olacak. Hadi oğlum.
Vallahi konileri bir öldürdük.
Oldu. Allah. Dur bakayım konilerin tipe bakayım. Koniler buymuş hocam. Şapkalı.
Tamam.
Ömer Stronghold keycard düştü.
Bakayım ben de tipine. Tamam.
Helikopter geliyor, helikopter.
Tamam tamam ben, ben indirttim ben indirttim. Sıkıntı yok.
Helikopter. Aa iki, iki tane keycard'ım oldu. Nice hocam. Niye heyecanlandı o kadar bilmiyorum.
Oo, Allah belanı, pompalı.
Nerede lan? Tamam gitti.
Ya.
Bu, bunlar gerçek adammış galiba.
Bunlar gerçek evet.
Evet evet.
Ama gittiler artık. Hocam ne var sende? Aa ki bir tane anahtar var. Aldım anahtarını.
Onun bunun evlatları ya.
Bounty tag'i aldım.
Abi kurtar kurtarmıyor mu puşları?
Siktir lan.
Kurtarmayacağım.
Kurtarmıyor mu puşları? <chuckles>
Bronze dog tag'i var.
Abi şey alan var mı? Steam alan var mı elinde? Gerçi tamam canım varmış.
Bu pompalıymış hocam. Aha dur. Bekle ya yanlış.
E biz burayı capture'lıyorduk ne güzel.
Bu nasıl? Bir dakika bunu nasıl alacağım ben? Heh.
Çık lan oyundan. Oh. Zorbalığımızı da yaptık Allah aşkına. Oh, oh rahatladım.
Kaldırmıyoruz. Bunun çantası ne var? Molotov kokteyli var. Munition box var.
Bura, buranın yüklenmesini görebilen var mı ne kadar yüklendiğini?
Şu an ilerleme sıfır.
Nasıl yani?
Ben,
Tamam o zaman kaçalım buradan.
Ne var?
bende gözüküyor. Capture time.
Capture time diyor.
E capture de yüz, yüzde kaç gözüküyor işte.
Tam sıfır. Daha hiç ilerleme bile yok.
İlerleme var mı orada?
Ha. Yok ben...
Yok, sıfır.
Niye öyle? Ya beceremedik mi demek oluyor bu?
Aha yeni görev aldım.
Ne aldın?
Locate the stash. iki bin altı yüz yetmiş mi lan?
Buyurun hocam. Para paradır.
Bana yine Call of Duty'den drop düştü bu arada. Bu kanalda üç drop oldu.
Bana da iki defa drop düşmüş bu arada galiba ya.
Benim üç easy.
Bana da bana da iki. Yusuf herhalde Roblox'a devam.
Aa dur dur.
Bizi sattığına göre.
Evet evet o büyük ihtimal.
Aa açabiliyorum buraya.
Girdiniz mi ya?
Açtım. Kapısını açtım. Aha bomba.
Aha geldi. Kaç! Geri geldi.
Allah.
Göt de öldü.
Ama benim çanta lazım ya. Bu çanta düşükmüş.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Hocam görev mi istiyorsunuz? Alın size görev.
Kasayı mı açıyoruz? O kuyumcu soygunu.
Evet evet kasayı açıyoruz. Kasa da şu an loading gözükmüyor ama neyse bekleriz artık.
Payday bir anda.
Helikopterler geliyor galiba.
Birileri geliyor ama Aşağısı kapalı. Lan içeri girmiş. Girdin aldım.
Girsin.
Nereden? Aha kapı açılmış.
Kapattım kapıyı.
Burada var, burada var, burada var, burada var.
Aa yanlışla bomba attım. Uf, adam içeri girerken tansiyon düştü.
Lan oğlum seni ya.
Oo.
At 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 at.
Kapıları açık, kapıları kapatın bu arada direkt.
Oh, dışarıda ordu var.
Ordu var oğlum zaten dışarıda.
Şunu atıyorum hocam ben yere. Ammo attım.
Yardım lazım.
Ne oluyor oğlum?
Yardım lazım.
Armor basıyorum.
Niye, ne oldu oğlum?
Armor basıyorum.
Tamam tamam, içeriye bir, bir an bana bastılar da içeri. Bak.
Bu kim lan? Ha.
Oh.
Ölmüyor.
Bu arada bu ilerleme gitmiyor. Ben ben başladım ama.
E bir bug var şu anda yani ikon da gözükmüyor işin ilginç taraf. Ama bir şekilde açılacak o.
Kodumun çocuğu.
Zamanla.
Ömer bir gel. Sen mi koydun bunu buraya?
İnşallah. Evet.
Yani bir daha bir şey çıkacak mı dibine geldiğin zaman baksana bir.
Nasıl yani?
Yani şey anlamında. Atıyorum bir bir tuşa bas falan. Aha oldu.
Heh.
Ne oldu? Ne çıktı?
Bakın hocam.
Çin çıktı.
Bakamıyorum.
Güzel de bir görev olmuş oldu en azından.
Los Belov çekil, kafana sıkarım ha.
Bir saniye hocam, armor var mı? Ve çanta, tamam çanta manta aldım.
Ben şuradan bir yer açıyorum.
Hepsini almışsınız anasını.
Bir adam görelim biraz.
Aha medium armor pack tamam.
altı yüz doksan yedi tane mermim var. Bozar mı?
Bence bozmaz.
Tamam. Çatışma da lazım oluyor hocam mermi.
Bir adam şurada var bu arada. Haberiniz olsun. İstiyorsanız gidelim.
Dur hocam ne alabilirim ona bakıyorum.
İtem var. iki yüz dolarlık iteme değer mi?
Ya ben de tactical iki armor vest aldım hani çıkarsak şey yapayım diye. O yüzden almıyorum. Şey bir de iyi bir silah bulursak stowlayacağım. Hepsi iki yıldız bunların. Şey iki çizgi. İyi bir silah lazım.
Selamünaleyküm.
Şöyle yapalım. Stow. Tamam bunu stowladık. Bunu alayım hocam.
Nereye gidiyoruz?
Ekipledik. Bir dakika hocam ben hala silahıma karar veremedim. Şunu alayım.
Vurdum onu. Tak.
Çaldı.
Vurdu.
Köpek.
Çaldı değil, vurdu. Eğimi benden iyiydi, vurdu.
Çaldım herif.
<chuckles>
Çaldı demiyor da. Köpek.
Neredesiniz ya? Çıktınız mı? Ha, geliyorum. Alabildiğimi aldım hocam. Bu işaret ne şuradaki?
İşte ben şey yaptım ya.
Burada içeride iyi adam var bu arada.
Burası açabiliyor muyuz bakayım?
İçeride
Hayır açamıyoruz.
Burayı açamıyorum.
adam var.
City Hall açamıyorum burayı.
Ben de açamıyorum.
İçeriden bizi taradılar galiba. Bir ısı.
Harbi.
Yani burası açılmıyor.
Bundan bunlar kapıdan
Başka bir yer bulalım.
Onları kışkırtsak onlar dışarı çıksa.
Medium backpack var.
Ya. Ben işaretledim hocam tamam. O zaman şuradan bir tane daha bir şey alayım, görev alayım. Ne diyorsunuz?
Onu aldım ben. Stovladım ben. Al. Biz diğer kendi görevlerimizi yapamıyor muyuz?
Yapabiliyoruz da bunlar da güzel, eğlenceli oluyor en azından hani.
He, aynen helikopter diyor. Onu ne yapacağız? Helikopter mi düşüreceğiz?
Galiba evet. Samsite şey yapacağız da bir saniye.
Okey.
Şimdi şu şunu yapalım. Geri Samsite'e gider Samsite şey yaparız, capture'larız.
İşaretlerine gidelim. Tamam.
Oradan tıkır takır düş.
Enektar var burada.
Al.
Al enektarı.
Tusiki Castle tamam aldım. Hiç okumuyorum bile ne oldu.
Sen almıyorsan ben alayım.
Aldım aldım. altı yüz dolarlık laptop attım ama.
Laptop almıyorum. Ama bırakamıyorum çünkü dolu benim çantam. Key kartlar falan var.
Evet benim de dolu olduğu için laptopu maalesef bırakmak zorunda kaldım.
Parayı alalım. sekiz yüz. Buy Station'da bu arada çantayı boşaltabiliriz. Biz niye üstümüze taşıyoruz ki satılabilir şeyleri?
Doğru.
Burada, burada buy station var arkadaşlar. Gelin.
Tamam.
Geliyorum.
Bir dakika hocam. Şunu alayım.
Aquaman yüzüyorum lan.
Arkaya da gideceğiz galiba. Boşuna gitmiyor oraya. Samet.
Ben geldim bile ya. Tüh. Neyse geldim bile. Ben satayım geliyorum.
Hazır gelmişken yukarı çıkar, buy station'da işini görürsün. Boş ver.
Aynen öyle, ben bir yukarı çık.
Şu tarafta da Buy Station var. Ben ona bir gideyim ben.
Ben şuradan bir araba alayım da arabayla gideyim bari, görevi bitireyim hocam.
Buy Station açılıyor. Sell.
Ses duyuyorum bir tane ama.
Ama sadece Bounty Tag'i satabildim ya. Diğerlerini satabilecek bir şeyim yok.
Hocam yanımda bir Rusça konuştu.
Barter. Acaba bize Scavengers Backpack mi al diyor Ömer? Şeyden o bak Scavenger Backpack var ama battery istiyor, canned food istiyor, gun coil cleaning
O da olabilir hocam, bilemiyorum. E- emin olamıyorum.
Arkamda adam var.
oil istiyor. Benim mi?
Yardım lazım.
Aa, helikopter geliyor bu.
Yardım lazım. Sudan çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorum oğlum?
Vuruyor çünkü adam arkama.
Ben şu an yakın bile değilim.
Çocuğu seni. Koşuyorum da size doğru. O da beni peşliyor arkadan. Bir Bahadır abi geldim.
İndiremedim şeyi.
Arkamda adam var.
İndiremedim ya. Allah, yanlışla bomba attım.
Bu haritada kuru kafa var. O nedir hocam? Bilginiz var mı?
Valla ben o en son oraya gittiğimde ölmüştüm galiba. Ama bakabiliriz.
Geber lan. Lan kodumun çocuğu.
Bence bu el bakmıyor.
Hareket ediyor şimdi, onun için diyorum.
Kas lan. Konuşma ananı.
Oo kral, üç adam olmuşum.
Ha, beni vuracaktın değil mi? Göt veren içerledin. Kodu. Kaybol. Konuşma Eruhlu.
Ne oluyor? Şimdi her taraf Konni Soldier soldan Ömer.
Harbi.
İşimiz bitti ya.
Ömer görev halletti sağ olsun tek başına. Bak adamı lootlayacak bak bak.
Geri zekalı.
Adamı lootlayacak. Ay bu ne lan?
Gol.
Oo, elin silaha bak, mükemmel silah lan.
Hocam ben size doğru geliyorum. Allah.
Gel hocam, bize yardım lazım.
Ölüyorum, ölüyorum.
Biz gelelim. Biz gelelim sana.
Self revive kullanıyorum da şu anda bir saniye. Adamlar bot olduğu için beni öldürmüyor çünkü tekrardan.
Giriş nerede ya? O ne lan?
Ne oluyor?
Ammom kalmadı, ammom kalmadı.
Bence biz çıkalım hocam. Kaç? Ne oluyor mu? Dog tag'i sat.
Bahadır abi yanına doğru geliyorum.
Yardım lazım, yardım lazım.
Tamam. Ben loot'a loot'a daldım.
Geliyorum, bekle gel.
Ben bir buy station yapabilir miyim? Teşekkür ederim.
Gel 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 gel.
Şu helikopteri patlatsak valla çok iyi olur ha yukarıdaki.
Allah. Scavengers için ne istiyordu ya? Dur bakayım.
Oo.
Ne oluyor hocam?
Bayağı vurdu bana. Bayağı vurdu bana.
Adam beni tar nasıl tarıyor görüyorsunuz değil mi abi?
Oo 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 oo.
Bizi tarıyor, hepimizi tarıyor.
Hocam öl, ben bayıldım.
Sinisin. Bir şey yok.
Ya sal beni. Oğlum yardım edin lan.
Gel gel gel.
Orada dikkat et Ömer.
Ben peki ammo nereden alacağım hocam?
Ömer Bey geliyor adam. Ömer Bey adam geliyor.
Ammom yok.
Öldü adam, tamam.
Ya ne oluyor oğlum?
Yumrukla öldürmem şaka mı?
Harbiden ha.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Adam lan bir şey attım yere. Kapıyı kapa.
O adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Gene mi amına koyduğum çocuklar ya.
Öldü.
Rahat bırakın ya.
Oğlum daha yeni şey yaptım ya. Armor ver lan bana.
Bana da armor lazım. Allah.
Stronghold keycard var gene adamda.
Arkadaşlar bana ammo lazım, ammo.
Ama vereyim hocam, şey mi?
Aa dur, onu almam lazım.
L M G mi vereyim?
Şey, evet L M G.
Bunu al. Al bir de bunu al. Hocam yerde hocam.
Oh.
Heh. Eyvallah, eyvallah.
Bu ne, M dört mü?
Ben
Ver bakayım.
Şunu dropluyorum.
yedi dakika kaldı.
Tamam, bunun M dördü daha güzel.
Şeyim bitti.
Ben bunu alacağım.
Ne oluyor oğlum?
Bu adamın M dördü daha güzelmiş. Bunu aldım.
Keşke şeydeki gibi olsa ya. Tarkov'da gibi çanta içine çanta koyup şey yapabilsek.
Nasıl çanta içinde çanta.
Ya orada şey yapıyorsun mesela, çanta buldun ya yerde.
Hı?
Çantaception.
O çantan, o çantanın içine de ürün şey e, loot koyabiliyorsun. Burada güzel silahlar var ha.
Daha ağır olmaz mı?
Buy station dolu mu?
Gel hocam buyurun.
Herifin sniper'ını da aldım ya. Scavengers backpack için iki tane gas can istiyormuş. Bende bir tane var. Elektrik drill iki tane, bir tane gold skull mu?
Ga Gasken var bende, gasken var bende.
Yok, gas can şey içinmiş pardon. Secure backpack içinmiş.
Bunu satabilirim o yüzden. Hiçbir şey satamıyorum şu an.
Nereden bakıyorsun o şey? Barter'da mı?
Barter'dan ha.
Ha.
Ama şu an onlar niye satılmıyor?
Evet.
Gasken satılmıyormuş ya. beş bine Stronghold Keycard var.
Hiç fikrim yok.
Ben çünkü... Aa, bu gasken isteyen var mı?
Yok hocam, teşekkürler.
Ben satılacak bir şey alayım ya. Para etsin.
Ben şunu bir satayım. Bir saniye hocam.
Kaldık burada ya. Helikopter geliyor galiba gene.
Evet.
İyi paramız oldu ha.
Helikopterden daha inemeden öldüler ki zaten.
Ben biraz armor aldım.
Güzel.
Şuradan bana da armor düşer mi şunlardan?
Peki tankla gitmemiz yok mu hocam? Bir anda. E, tank değilmiş gerçi de bu.
Yok hocam, bizi patlatırlar ya.
Ben vallahi silahlar aldım. Bence çıkalım ya. Bu heba edemem bunları. Ne oluyor? Korna çalıyor birisi.
Biri geldi. Selamun aleyküm.
Biri geldi. Kim o?
beş dakikamız var bu arada. Onun için yavaştan Exfil'e mi gitsek?
Gidelim.
Ne diyorsunuz?
Daha var hocam, beş dakika daha var. Bir bu kadar daha loot yaparız.
Elimdeki silah çok elimdeki silah çok iyi.
Onun elimdeki, elimizdeki silahlar çok iyi çünkü de onun için.
Oha! Evet bak.
E hocam bir sonraki tur ölsek de gidecek, bu tur ölsek de gidecek.
Yayına baksanıza. Bu ne? Termal görüş mü diyeceğim. Bilmiyorum ne görüş.
Bende de var, bende de var aynısından.
Bence çıkalım hocam.
Bence de.
Hadi çıkalım o zaman.
Hiç zorlamaya gerek yok.
Aha burada bir işaret çıktı.
O adam var, adam var, adam var.
Nereye geldik lan çıkalım derken?
Yukarıda şey, çıkış şeyde.
Dibinizde lan, dibinizde. Dibinizde adam vardı, öldü.
Yakın
Herif dibinizde.
Arkamdan tarıyor.
Neler oldu burada gene ya?
Biri indi paraşütle. Ben mi yanlış gördüm?
Ben.
Ha.
Çıkalım mı? Çıktınız mı yukarı?
Çıkalım mı?
Yo, aşağıda loot yapıyor.
Aa biz aha.
Öldü tamam.
Bir Stronghold keycard daha.
Dibimizde de Stronghold var ha.
Gitsek mi ya?
Dur bu çıkalım.
Hakikaten bu Stronghold'u halledip öyle mi şey yapsak?
Bir dahakine bir dahakine kartla beraber girer hallederiz.
Okey.
Bence yani, bilmiyorum.
Olur.
Ben çağırdım.
Ben çıkıyorum yukarıya. Tamam.
Helikopter aha geliyor.
Şimdi gelirler zaten. Reload. Bu silahı kaybetmek istemiyorum. Hoşuma gitti.
Ya benim de çok hoşuma gitti.
E bir sonraki tur ölünce gitmiyor mu silah?
Gidiyor gidiyor. Her türlü gidiyor da işte aslında boş ver ya. Bir, biraz dursun. Hiç kasamızda silah yok.
He, biz sadece bu tur bitene kadar. Anladım.
Ya şey yapalım biraz stage'de silah biriktirelim, ondan sonra şey olur.
He doğru, kullanmadıklarım birikiyor değil mi orada? Doğru.
Hı-hı.
Doğru doğru tamam. Bu gitse başka silah kullanır. Doğru mantıklı. Ben onu unutmuşum.
Etrafa bak bakayım bir termal kamera.
Etrafa gel var mı gelen?
Görünürde yok hiçbir yerde. Sahile doğru bakalım.
Demin oyuncu var mıydı yok muydu onu anlamadım ama.
Geldi.
O üzerimize rushlayan ikisi bence oyuncuydu. O yumrukla ölen.
Evet. Ben aşağı düştüm ha.
O normal bir adam değildi çünkü.
Geliyor.
Helikopter üstüme no, inan.
Ha ben de düştüm.
Selamun aleyküm.
Binemiyorum. Ha Allah çok öd öd çok korktum. Çok korktum.
Please fucking open the door. Hadi.
Hadi atlayalım. Bir anda.
Bu mermiler ne oluyor acaba? Mermiler kalıyor bizde herhalde.
Mermiler de mi kalıyor? Ben hepsini attım ya.
Güzel silahmış onunki. Oh. İyiydi hocam. En azından o ilk görevdeki bir Konni görevini tamamladık bu şey haritadaki.
Doğru. Bir koni daha yapmadık mı peki? Bir anda.
Şu Almazrah'takini yapalım ya.
Evet, Almazlar koni yapalım ya.
Ama nasıl bulur? Aha boss öldürmüşüz bu arada. Bana boss kill dedi bir tane.
Evet, ben de dedi. O bir on iki K daha.
Bana az geldi. dokuz bin dört yüz geldi.
Bana, bana on binlerdi ya.